Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ramazanınız, vaktiniz bereketli olsun değerli kardeşlerim. Bugün sohbetimizde aileyi konuşalım. İnsanoğlunun yeryüzündeki hayatı aile olarak başlamıştır. Hz. Adem ve eşi Hz. Havva insanlığın ilk ailesini oluşturmuştur. İnsanoğlu fıtratı gereği aile içinde ve sevdikleriyle birlikte yaşamak ister. Hepimiz hayatımızın ilk gününden son nefesimize kadar huzurlu bir aile yuvasına ihtiyaç duyarız. Anne babamızın ilgisiyle, eşimizin desteğiyle, çocuklarımızın neşesiyle hayata bağlanırız. Ailemiz boşluğu asla doldurulamayan en kıymetli hazinemizdir. Rabbimizin eşsiz kudretiyle bizlere lütfettiği değerli bir nimettir. Dünyada mutluluk, ahirette kurtuluş vesilemizdir. Aile yuvası nikah ile kurulur. Nikah, bir erkek ve bir kadının sevgi ve saygıyla, adalet ve merhametle hayatı paylaşmak üzere sözleştikleri mukaddes bir bağdır. Nikah, evliliğe ilk adımlarını atarken eşlerin Yüce Allah'ın adını şahit tutarak bir ömrü paylaşmak üzere birbirlerine verdikleri değeri büyük bir sözdür. Nikahta eşlerin birbirine verdikleri bu söze misak adı verilmiştir. Birlikteliğin ömrünü ahirete dek uzatan nikah aynı zamanda sözleşme olması itibarıyla eşlere ahlaki sorumluluk da yükler. Bu ahlaki sorumluluğun gereği olarak eşler sadece birbirlerine değil, aynı zamanda Allah'a karşı verdikleri sözü ve o sözden sorumlu olduklarını daima hatırlarlar. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ailenin varlığını kendi varlığının ve kudretinin delillerinden biri olarak beyan eder. Huzurlu bir yuvanın ancak sevgi ve merhametle kurulabileceğini bize öğretir. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurur. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır.
Sevgi, saygı ve merhamet ekseninde kurulan aile, sadakat erdemiyle güçlenir. Eşler varlık içinde de yokluk içinde de birbirlerine sadık kalmaları gerektiğini bilirler. Birbirlerinin hak ve hukukuna sahip çıktıkça huzur ve mutluluğun ailede kök salacağının farkına varırlar. Bu farkındalık birbirlerine Allah'ın emaneti olarak baktıkları zaman zirveye çıkar. Zira onlar nikahta birbirlerine söz verirlerken bu emaneti koruyacaklarına dair Allah'a söz verdiklerinin bilincindedirler. Nikah ile kurulan yuvada eşler vefakarlık ve fedakarlıkla birbirini tamamlar. Onur ve haysiyetlerini muhafaza ederler. Sadakat ve güvene dayanan aile ilişkileri geliştirir, maddi ve manevi her türlü sıkıntıyı birlikte göğüslerler. İyilikte yardımlaşır, kötülüğe birlikte engel olur, mutlu günlerde sevinci, zor ve kederli günlerde de acıyı paylaşırlar. Toplumsal hayatta aile, varoluşu ve devamlılığı ifade eder. Aile adeta canlı bir organizma gibidir. Beslenip büyütülmesi, korunup kollanması gerekir. Aileyi oluşturan bireylerin hepsi bu sorumluluğun sahibidir. Ailenin sağlam temeller üzerinde huzurla devamını sağlayacak, onu besleyip güçlendirecek bir takım değerler mevcuttur. Sevgi, saygı, adalet, sadakat gibi. Aileyi ayakta tutan değerlerin başında sevgi gelir. Sevginin kıymetini bilen ve sevgiyi yaşatmak için emek veren bireyler sağlıklı aileler kurar. Zira sevgi gönüllerimizin huzuru, kalplerimizin süruru, dertlerimizin ilacıdır. Sevgi, aile olmaya adım atıldığı andan itibaren eşlerin birbirini sırtında taşımayı değil, yüreğinde tutmayı öğreten bir erdemdir. Eşler birbirlerini sırtlarında taşıdığında yük olur, sıkıntı verir. Ama birbirlerinin yüreklerinde yer aldığında af ve merhametle karşılanır. Sevginin değer olarak benimsendiği bir ailede büyük küçük, kadın erkek, herkes birbirinin varlığına saygı duyar. Saygılı olmanın birbirini anlamak ve anlaşmak için en doğru yol olduğunu bilir. Sorunlarını karşılıklı konuşmayla, aklı selimle ve suhuletle çözer. Kendisi gibi başkalarının da hata ve zaafları olabileceğini, gerektiğinde sabretmenin ve affetmenin bir erdem olduğunun farkına varır.
Saygı, insanın kendi kişiliğiyle başkalarının kişiliği arasındaki sınırı bilip o sınırı aşmaması, kendi aleyhine dahi olsa başkalarının hakkına, hukukuna riayet etmesidir. Saygı, muhatabımızın yapmış olduğu eyleme değil, kendisinedir. Davranış hoş görülmese de, konuşulan sözler bizi mutlu etmese de onun sözünü kesmemek, onu küçümsememek ve alaya almamak, ona değer verdiğimizi göstermektir. Bu aynı zamanda sana nasıl davranılmasını istiyorsan, sen de başkalarına öyle davranmalısın felsefesidir. Aile hayatında sadakat, bireysel çıkarlardan uzak, Allah adına atılmış doğruluk aktidir. Nikahla verilen söz, akit olduğu kadar da ahittir. Kadın ve erkeği birbirine bağlayan sözün tesiridir sadakat. Yüce Allah her an ve her olayda mümin kullarına doğruluğu emreder. Doğruları sevdiğini söyler. Bu durum aile bireyleri için daha büyük önem taşır. Çünkü evlilik sadakat üzerine kurulur ve korunur ise geleceğe güvenli ve huzurlu bir toplum inşa edilir. Eşler arasında yalan, gizlilik, dürüstlükten uzak, yanıltıcı ve aldatıcı davranışlar sadakatsizliği oluştururlar. Bu tutum ve davranışlar gittikçe güven duygusunu zedeler, yerini şüphe ve tedirginliğe bırakır. Mutlu yuva, hiçbir sıkıntının ve anlaşmazlığın yaşanmadığı mükemmel aile demek değildir. Aksine mutlu yuva, yaşadığı sorunların farkında olan ve bunları en doğru şekilde çözebilmek için hep birlikte gayret gösteren aile demektir. Evlilik kurulurken yalan vaatlerle ve sahte kimliklerle adım atıldığında çok geçmeden gerçek gün yüzüne çıkarak aileyi tehdit edecektir. Yuva güven üzerine bina edilmelidir ki karşılaşılan sorunlara veya ihmal edilen sorumluluklara kılıf bulmak çabası aranmasın. Çiftler sürekli sadakati sorgulamamayı ve kıskançlık krizleriyle birbirlerine hayatı zehir etmemeyi doğruluk ve güven sayesinde kazanacaklardır. Bu aynı zamanda sağlıklı ve sorumlu nesillerin yetişmesine de katkı sağlayacaktır. Gerçek anlamda mutlu bir ailede sağlıklı iletişim hakimdir. Aile fertleri birbirlerine karşı saygılı, anlayışlı, özverili ve insaflı davranırlar. Birbirlerinin haklarını ihlal ve kendi sorumluluklarını ihmal etmeden yaşarlar. Asla şiddete başvurmadan, kırmadan, incitmeden iletişim kurmak için gayret gösterirler.
Aile fertleri sadece bir aradayken değil, yalnız kaldıklarında da saygınlıklarını korumalı, kimlik ve kişiliklerine değer vermelidirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mümin, mümin hanımına karşı kötü duygular beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da diğer huylarından hoşlanabilir buyuruyor. Yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz müminleri birbirlerine merhamette, sevmede, lütuf ve yardımlaşmada bir vücuda benzetir. O vücudun bir organı hastalanınca vücudun diğer kısımlarının da aynı acıyı hissedeceğini vurgular. Evlilik hayatında eşler birbirlerine en yakın müminlerdir. Birinin acısı diğerinin sızısıdır. Merhamet en çok aileye yakışır. Çocuk için görsel duyum ve davranış kazanımlarının ilk mektebi olan aile, aynı zamanda merhametli nesillerin devamı için etkin bir role sahiptir. Aile yuvası, karı koca, çocuklar ve yaşlılar için merhamet ocağıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Kullarıma söyle, en güzel şekilde konuşsunlar. Yoksa şeytan aralarını bozar, çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Mümin bu ayet-i kerimenin gereği olarak hayatının her alanında olduğu gibi aile hayatında da nezaket dilini kullanır. Ailesinde iyilik ve güzelliğin çoğalması için gayret eder. Zira mümine yakışan başta ailesi olmak üzere herkesle iyi ilişkiler kurmaktır. Dostluk ve ülfete, adalet ve merhamete dayalı bir hayat görüşü inşa etmektir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminleri şöyle tarif etmektedir. Mümin cana yakındır. İnsanlarla yakınlık kurmayan ve kendisiyle yakınlık kurulamayan kimsede hayır yoktur. Değerli kardeşlerim, her yeni gün bazen huzur, bazen de hüzünle doğar. Kimi zaman öncelikler ve ihtiyaçlar sebebiyle ailede olumsuzluk yaşanır. Bazen hayat meşgalesi içinde eşler birbirlerine göstermeleri gereken ilgiyi, nezaketi, hoşgörüyü ve anlayışı ihmal eder. Sağlıkla, geçim derdiyle, çocuklarla aslında ilahi bir imtihandan geçer aile. Zor zamanlar yaşar. Ancak ne olursa olsun, darlıkta da bollukta da asla haksızlığa, zulme ve şiddete izin vermemek Müslümanın görevidir. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır ve imtihanlar el birliği ile aşılır. Nihayetinde güler yüzümüzü, güzel sözümüzü ve iyi davranışlarımızı en çok hak eden ailemizdir.
Yuvayı dünya hayatının cenneti yapmak kadın ve erkeğin elindedir. Aile hayatı pek çok olaylarla karşılaştığımız, yokluğu ve varlığı yaşayabileceğimiz, yer yer sınava tabi olacağımız bir süreçtir. Allah Teala eşlerin ve çocukların ailede düşmanlık oluşturabileceğini, ancak bu durumdan sakınılmasını, karşılaşıldığı takdirde de affedici, hoşgörülü, bağışlayıcı olmamızı istemekte, böyle yapanları rahmetle müjdelemektedir. Tek olmak, eşsiz olmak Allah'a mahsustur. Kul olarak bizler ise desteğe, sevgiye, ilgiye, şefkate, kısacası bir aileye ihtiyaç duyarız. Unutmayalım ki huzur ve güven önce ailede filizlenecek, oradan toplum ve bütün dünyaya yayılacaktır. Ailemizin değerini bilelim. Mücadele etmekte olduğumuz salgının aile içi ilişkilerimize zarar vermesine izin vermeyelim. Ailece birlik ve beraberliğimizi, sabır ve ferasetimizi, umut ve inancımızı canlı tutalım. İçinde bulunduğumuz süreç hepimize zor ve bunaltıcı, gergin günler yaşatıyor. Salgın hastalığın yayılmaması için vaktimizi büyük ölçüde evlerimizde geçiriyoruz. Bu süreç sabrımızı ve irademizi deniyor. Sahip olduğumuz nimetlerin kıymetini bir kere daha hatırlatıyor. Ancak bütün olumsuzluklarına rağmen böyle bir sınav bizim için nice hayırlar barındırabilir. Nitekim Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bugünlerde gönlümüzce evden çıkamamanın hüznünü hissediyoruz. Bu da geçer yahu diyoruz. İnşallah bugünler geçecek. Hep birlikte camilerimizde omuz omuza Rabbimizin huzurunda ibadet edeceğiz. Ancak o vakte erişinceye kadar evlerimizi mescide çevirebiliriz. Çoluk çocuğumuzla birlikte cemaat halinde namazlarımızı eda edebiliriz. Rabbimizin ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et emrini hayatımıza daha büyük bir hassasiyetle aktarabiliriz. Yine bu süreçte uzaktan eğitim vesilesiyle evlerimiz birer eğitim yuvasına dönüştü. Anne babalar olarak yavrularımızın eğitimi konusunda bize düşen yükümlülükler de var. Birlikte oluşumuzu fırsat bilerek çocuklarımıza daha fazla vakit ayıralım. Dünyalarını keşfetmek ve aramızdaki bağı güçlendirmek için onlarla sohbet edelim. Sorularını itinayla cevaplayalım. Kitabın değerini ve bilginin kıymetini anlatalım.
İlgisizliğimiz sebebiyle çocuklarımızı sanal aleme mahkum etmeyelim. En verimli çağlarının ekran önünde heba olmasına fırsat vermeyelim. Sohbetimizi Peygamber Efendimizin şu nasihatiyle bitiriyorum. Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.